Artvinli T V Haber Merkezi tarafından hazırlamış olduğumuz güncel haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Artvin, Artvin'de ölüm oranlarında kalp krizi ilk sırada yer alıyor. Artvin İrsa köyünde doğumlu elli sekiz yaşındaki Ufuk Köksal evinde geçirdiği kalp krizi sebebiyle vefat etti. Merhuma Artvinli T V olarak Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyoruz.
Artvin'de kalp krizi ölüm oranlarında ilk sırada yer alıyor. Artvin eşraflarından belediye personeli Osman Köksal'ın eşi Taner Köksal'ın annesi bin dokuz yüz altmış dört İrsa Köyü doğumlu Ufuk Köksal dört Ocak iki bin yirmi iki tarihinde saat on altı otuz sıralarında evinde geçirdiği kalp krizi sonrası Artvin Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak ilk müdahale yapıldı. Ancak müdahaleye cevap vermeyerek Ufuk Köksal yaşamını yitirdi. Cenazesi beş Ocak Çarşamba günü Artvin Merkez Camisi'nde öğle namazına mütakip cenaze namazı kılındıktan sonra doğduğu köy İrsa Aile Kabristanlığı'na defnedildi. Artvinli T V olarak merhumeye Allah'tan rahmet, Köksal ailesine başsağlığı dileriz.
Artvin Haydiko Derneği Başkanı Emel Meriç, Gaziantep'teki yaşanan pitbull vahşeti ile ilgili Cumhurbaşkanı genelgesi doğrultusunda sokak hayvanların toplatılıp barınaklara konulmasına karşı çıkarak Artvinli T V açıklamalarda bulundu.
Genelgeye göre yasaklı statüde olan üç köpeğin kısırlaştırmış olduğum daha öncesinde. Üç köpeğin yeni standartlardaki çiplerin takılması için buradaydık. Çipleri var ama yeni çiplerle uyumlu olmadığı için yeni çiplerini takılmasını sağlamış olduk. Ama artık son iki haftamız hani bununla ilgili maalesef. Burada da şöyle bir sorun var aslında. Merkezi illerde çok sorun yaşanmıyor ama taşrada bizim gibi ücra illerde hem kısırlaştırma yaptıracak hekim bulmak çok zor oluyor hem de çipler daha yeni ulaştı mesela. Daha ulaşmayan iller vardır. Bu ne zaman kısırlaştırılacak da ne zaman çipleme yapılacak? Bu anlamda aslında on dört Ocak tarihinin uzatılması gerekiyor. Biz böyle düşünüyoruz çünkü diğer türlü çok fazla hayvanın ölümüne, yok edilmesine sebep olacak bir uygulama ve ciddi anlamda terkler olacak. Onu düşünüyoruz. Evet, çok ciddi şikayetler var. Artan sayıyla, yani köpek sayısının artmasıyla ilgili vatandaşlar çok fazla şikayette bulunuyor. Ama biz yıllardır bu hayvanların belediyelerce kısırlaştırılmasını, sahipli hayvanların kayıt altına alınmasını ve sahipli hayvanların kısırlaştırılmasını e, dillendiren insanlarız. Gaziantep'teki yaşanan o üzücü olayda da ki biz yıllardır bu hayvanların sahiplerinin e, takip edilmesini, kayıt altına alınmasını ve kısırlaştırılmasını talep etmiş olmamıza rağmen Bu yaşanan acı olayda maalesef birçok kurumun, hayvan sahiplerinin ihmalinin bedelini maalesef o iki pitbull, Asiye ve akabinde de birçok sahipsiz hayvan bedelini ödedi maalesef. Burada kurumların kendi ihmalleriyle yüzleşmesi, öldürme mantığıyla, yok etme mantığıyla hareket etmemeleri gerekiyor. Hayvanları değil, burada görevlerini ihmal eden insanların cezalandırılması gerektiğini düşünüyoruz biz. Takipçisi olacağız mutlaka. Çünkü orada o pitbull'un Asiye saldırmasında bir sebep varsa kontrolsüz bir durum var orada. Gerek pitbull sahipleri, işte gerek de ailenin, yani bu sadece köpek için değil, küçük bir çocuğun ailenin denetimi dışında olmaması hani gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza da seslenmek istiyorum. Kuşkusuz iyi niyetli bir çağrıda bulundu. Çünkü güzel bakım evleri yapın, güzel işte mama fabrikaları kurun şeklinde. Ama belediyelerin durumu ortada ve belediyeler bundan çok açık bir şekilde fırsatçılık yaptılar. Bu hayvanları yok etmek için. Birçok belediye bu hayvanların şu anda yok ediyor maalesef.
Türkiye Kamu Sen Temsilci Heyeti, Artvin Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Ahmet Biber'i parti binasında ziyaret ederek sendika çalışmaları hakkında bilgilendirme yaptı. Haberin detayları sizlerle.
Tüm siyasi partilerimize aynı yakınlıkta, aynı derecede görüşmeler yapıp kendi dertlerimizi anlatıp onlarla istişare yapmak istedik. Bugün sizin yanınızdayız Türkiye Kamu Sen olarak. Bizim bakış açımız şudur. Biliyorsunuz mevcut ekonomik dengelerde dar gelirliler diye tabir edeceğimiz ya da sabit gelirliler diye tabir edeceğimiz memurlarımızla alakalı basın açıklamalarımız da oldu. Galiba Türk Sağlık Sen'inkine denk de gelmişsiniz. Biz ek zam talep ediyoruz. Bununla ilgili hem de kamuoyu oluşturmak istiyoruz. Az önce de başka bir siyasi partideydik. Buradan çıkıp başka, bambaşka bir siyasi partiye gideceğiz. Biz her ne kadar burada imza yetkilisi olarak sizler olmasanız da dolaylı olarak genel merkezlere bunların aktarılarak durumlarımızı izah etmek için buradayız.
Bakış açımız çok değişti. Önceki dönemlere gidersek tabii toplum belki istemediğimiz ölçüde kutuplaşmıştı. Son dönemlerin yönetim şekli, baskılar, ücret dengesizliği, gelir dengesizliği gibi konular Türkiye'de hiç bir araya gelemeyecek denen partileri bile bir araya getirdi. Birlikte hareket etme durumu oldu. Şu anda biz şöyle bakıyoruz. Belki sizden biraz farklı bakıyoruz. Türkiye'de şu anda demokratik bir sistem yok. Yani demokrasiyi tamamen kenara atılmış, tamamen keyfi bir yönetim var Türkiye'de. Zaten bu keyfi yönetimdir ki Türkiye düzeyinde, ki bir parantez açarak bir şeyi söyleyeyim. İyi Parti'nin İstanbul Milletvekili var ve Genel Başkan, Grup Başkan Vekilidir galiba. Yavuz Ağıralioğlu. Büyük Birlik Partisi'nden gelmedir. Diyor ki, ya diyor Türkiye öyle bir duruma geldi ki bugün, ve Kemal Bey'in de burada başarısını bizim genel başkan ortaya koyuyor. Yani bir araya gelmeyecek olan partiler, biz diyor geçmişte birbirimize böyle bakardık, zıt görüşler olarak düşman gibi bakardık, bugün bir araya geldik, birlikte mücadele ediyoruz diyor. Buna bağlı olarak Ee, belki e, daha önce bu böyle değildi ama benim bu son dönemdeki benim dördüncü yılım il başkanlığında biz Kamusen'le çok iyi ilişkiler içerisindeyiz. Arkadaşlar bilir. Ve İsrafil Bey'le de mesela e, bir dost olarak, arkadaş olarak ilişkilerimiz sürekli devam ediyor. Ticaret Odası'nın düzenlediği Arsiyat'la beraber ekonomistleri getirmişler. Orada işte ekonomistleri dinliyoruz. Ben diyorum Türkiye yeterince üretmiyor. Hayır diyor, üretiyor diyor. Oradaki uzman birisi. Üretiyor diyor. Yani nasıl üretiyor? Üretilen üretiyor da Türkiye seksen dört milyona çıkmış, mevcut üretimler aşağı doğru düşüyor. Bu yılla alakalı, iki bin yirmi bir yılıyla alakalı çok önemli bir şey söyleyeceğim. Nüfusumuzun artması ve dünyadaki kuraklığa rağmen bizdeki iki bin yirmi bir yılı veya iki bin yirmi yılı üretimi yirmi bir milyon ton buğday üretimi. Bu iki bin yirmi bir yılının gerçekleşme oranı, onlar da tespit edilir tahminen on yedi milyon ton. dört milyon ton düşüyor arkadaşlar.
Artvin Çoruh Üniversitesi öğretim görevlisi Doçent Doktor Seydi Ahmet Satıcı iki bin yirmi bir yılı TÜBİTAK Bilim, Özel Hizmet ve Teşvik Ödülleri kategorisinde Sosyal ve Beşeri Bilimler dalında iki bin yirmi bir yılı TÜBİTAK Teşvik Ödülünü almaya hak kazandı. Değerli hocamıza bu başarısından dolayı tebrik ediyoruz. Artvin T V yapmış olduğu açıklamaları hep beraber izliyoruz.
bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren düzenli olarak verilen elli altıncısını da e, üniversitemize getirmiş olduğum TÜBİTAK Teşvik Ödülü, e, rehberlik ve psikoloji danışmanlık alanında pozitif psikoloji, sosyal psikoloji, teknoloji bağımlılığı konularında yapmış olduğum araştırmalarla e, bu ödülü taltif ettiler. E, tek bir proje değil aslında, bu e, tüm özgeçmişi kapsayan bir değerlendirme sonucunda verilen bir ödül. E, bu ödül bağlamında psikolojik sağlamlık, bilinçli farkındalık, e, sosyal bağlılık, sosyal destek ve e, problemli internet kullanımı alanlarında yapmış olduğum çalışmalar neticesinde verilen bir ödül. Bu ödül öncelikle Cumhurbaşkanlığı'nın himayelerinde TÜBİTAK tarafından e, titizlikle verilen, değerlendirilen bir ödül. E, bu bağlamda Cumhurbaşkanlığımıza ve TÜBİTAK'a ve içinde bulunmuş olduğum kurumum Artvin Çoruh Üniversitesi'ne vermiş oldukları destekten dolayı e, şükranlarımı sunuyorum.
Artvin'in meşhur dönercisi Gürbüz'ün yeri aile işletmecisi olarak Ertan ve Bahtinur Gürbüz çiftinin yatık döner hakkında Artvin T V'ye açıklamalarda bulunurken yatık dönerin coğrafi işaretli ürün olarak tescillenmesi konusunda ildeki çalışmalara destek olduklarını açıkladı.
Artvin'in meşhur dönercisi Gürbüz'ün yerindeyiz.
Öyle diyorlar, evet.
Evet, yatık döner tek siz yapıyorsunuz değil mi?
Yapanlar da var da biz e, çok eski olduğumuz için hep biz şu anda on dokuz yıla girdik.
Evet, kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi? Evet, şimdi bir de bir farkınız var. Eşiniz aynı zamanda yatık döner ustası. Özellikle kadınlar, biz özellikle hem cinsimizi destek amacıyla da geliyoruz buraya.
Evet, evet.
Evet, eğitim anlamında sizin elinizi mi aldı hanımınız?
<laughs> Bir nevi öyle oldu artık.
Evet, siz öğrettiniz değil mi? Bu erkek mesleği.
Yani yani. Bakışta öyle ama e, şey olarak da bayanlar da yapabiliyor yani.
Yani kadınlar da.
İstedikten sonra ayrım olmamalı yani.
Şimdi pandemi sürecinde e, siz e, şimdi paket servise geçen ilk işletmecisiniz.
Evet.
Faydasını gördünüz mü?
Vallahi şimdi birazcık olsun gördük yani öyle çok sayılmasa da az da olsa.
Hayır, yani pandemide kapanmıştı bütün işletmeler. Siz paket servis mi yaptınız?
Aynen, aynen. Bizde kapalı kaldı bir müddet ama sonradan paket servisi yapabildik yani.
Evet. Porsiyonu kaç gram şimdi bu?
Porsiyonu yirmi beş lira. Şöyle yüz gram.
yirmi beş lira, yüz gramı.
Hı hı.
Şu anda fiyatlar, et fiyatları da arttı. Ee, kaç e, sizi kurtarıyor mu yirmi beş lira porsiyon?
Vallahi, vallahi et fiyatları arttı. Şu anda şu anda kurtarmıyor. Sadece masrafa çalışıyoruz.
Evet, bir ara on yedi liraya inmişti yüz gramı.
Vallahi o yapanlar var şu anda ama tabii onlara döner dönerci değil
Dükkan kirası olmayanlar, işçisi olmayanlar.
Yani, yani.
Evet. Şu andaki e, da sezonluk mu? Yani hayvanları, yerli hayvan
Yerli hayvan işliyorum ben. Artvinli hayvan işliyoruz.
günde kaç e, kilo et işliyorsunuz?
Vallahi yazın altmış üzerinde, kışında otuz beş kırk arası işliyorum.
Evet.
Bu kemikli oluyor.
Kemikli oluyor.
Evet.
Burada siz mi sarıyorsunuz?
Tabii tabii.
Ya, tamamen her şeyi siz
Kemikli alıyoruz, kendimiz yapıyoruz her şeyi.
doğa, doğal et, doğal döner ve yatık döner.
Evet, evet. Evet. Düzelt onu, düzelt.
Bahnur, Bahtinur Hanım.
Üçüncüsü yap, öyle çeksin.
Evet, döneri bitirmişsin. Kaç kilo döner vurdunuz bugün?
Bugün otuz kilo civarıydı.
Evet, az kalmış. Sonuna da biz yetiştik.
Evet.
Evet, eşinizden bilgi aldık. Nasıl ilgi çekiyor mu? Kadın dönerci olarak nasıl mesleğini seviyor musun?
Ee, seviyorum tabii ki ama artık on sekiz on dokuz yıldır vatandaş da alıştı. Dışarıdan gelenlere belki biraz ilginç gelebiliyor.
Cazip geliyor.
Evet. Onun haricinde e, çalışmaya çalışıyoruz. Benim oğlumun ruhunda da esnaflık var.
Evet.
E, hani kendi mesleğimin yanı sıra böyle bir şey yapmak istiyorum diyor. Eğer e, yapmak isterse o zaman destek oluruz elimizden geldiği kadar maddi, manevi bilgilerimizle, tecrübelerimizle elbette ki arkasında oluruz.
Evet. Şimdi Artvin'de bir şey var. Esnaflar aile işletmesi. Bunun avantajını kullanıyor musunuz?
Tabii ki hele de bu ülkemiz çok e, ekonomik e, Zor dönemden geçerken aile işletmecisi olmasının çok çok büyük avantajları var tabii ki.
Evet, şimdi bir de pandemi nedeniyle okul, e, dükkanlar kapandı ya.
Yemek uygulamasını
Getir Yemek'le ilk işletmecisiniz. Hem kadın girişimci. Bir de mesleğiniz, hangi okul okumuştunuz?
bilgisayar programcısıyım ben.
Evet.
Ee, şimdi ilk demeyelim, Artvin'deki birkaç tane esnaflarla istişare kurarak getirdik. Onların hakkını, he, onların hakkını yemeyelim.
Hayır, hayır, kadın olarak ilksin.
Yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar, layık olmaya çalışıyoruz.
Teknolojiye uyumlu uyumlusunuz şu anda.
Tabii ki, tabii ki, evet.
Şimdi Getir Yemek'te başka şeyi alıyor musunuz? Yemek sepeti var mı sizde?
Yemek sepeti, getir yemek. İki, ikisinin uygulaması da var.
Şey,
Paket döneminde daha çok fazlaydı ama şimdi getir yemeği daha çok öğrenci tercih ettiği için öğrenciye de döner köfte biraz pahalı geliyor.
evet.
Ee, ama tabii ki işimizi yüzde otuz kadar arttı diyebilirim yani.
Evet, alternatif bir ticaret şekli oldu.
Evet, yani esnaf olarak bütün her şeyde olduğu gibi esnaf olarak da zamana ayak uydurmak, kendimizi güncellememiz gerekiyor. O, o anlamda güzel oldu. En azından bir yemek sepeti uygulamasını indirdiği zaman aa bir yerlerde Gürbüz'ün yeri de varmış diye bir nevi reklam, bir nevi ticarete katkı, bir nevi vatandaşa hizmet.
Evet. Evet, bugün Gürbüz'ün yerinin metnini duyduk. Nurhan Hanım ta Gürcistan'dan geldi döner yemeye, değil mi? Şavşat'tı kendisi ama bu lezzeti biliyor. Nurhan Hanım, şimdi ilk yüz gramla başladınız. Gerisi gelecek mi?
Ee, öyle zannediyorum. Çünkü çok özlemişim gerçekten. Ee, yani her yerde her şey yenebiliyor ama Artvin döneri yerinde burada e, muhteşem. Bir de evet, bir de kadın işletmecisinin olması beni e, ekstradan buraya çekti.
Taş yerinde ağırdır, değil mi?
E, iyi ki varlar. İyi ki bizi bu damak tadından e, ayrı bırakmıyorlar diyorum.
Artvin Atabarı Kayak Merkezi yılın ilk karının düşmesi nedeniyle kayak pisti Artvin Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından hazırlanarak kayak severlere hizmet vermeye başladı. Görüntülerimiz sizlerle.
Atabarı Kayak Merkezi kayak severleri ağırlıyor. iki bin dokuz yılında Artvin Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından işletilen Atabarı Kayak Merkezi iki bin yirmi birin son günlerinde yılın yağan ilk karı ile pistte hizmet vermeye başladı. İki haftadır kayak severleri Mersivan bölgesinde bin üç yüz on metre pist uzunluğuyla iki adet makineli tesis bulunmakta. Bunlardan telesiyej ve teleski ile kayak sezonunda Artvin Gençlik ve Spor Müdürlüğü sabah saat dokuz ile on altı otuz saatleri arasında hizmet vermeye başladı. Ayrıca kayak pistinde iki özel işletme ile hizmet sunulmakta. Bir adet restoran, bir adet de kayak malzemesi satış ve kiralama reyonu bulunmakta. Kayak merkezinde konaklama tesisi olmamasına karşın Kafkasör Yaylası'nda bulunan otellerde konaklama yapılmakta. Atabarı Kayak Merkezi Türkiye'nin en ekonomik kayak yapılan merkez olma özelliğini taşımakta. Şu andaki pistteki kar kalınlığı kırk santime ulaştığı bilgisini edindik. Atabarı Kayak Merkezi'nin ziyaretçileri özellikle Artvin Çoruh Üniversitesi öğrenci toplulukları kültürel sportif faaliyetleri birleştirerek öğrencilere unutulmaz anlar yaşatırken kayak eğitimi de alıyorlar. Atabarı Kayak Merkezi kayak severleri davet ediyor.
Değerli izleyicilerimiz, Artvin T V YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook, Twitter hesaplarımızı takip edelim. Yayının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki yayında görüşmek umuduyla.